Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Param Olsun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar bugün link kısaltarak nasıl yüksek gelirler, paralar kazanabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Öncelikle Tr Link sitesinden yapıyorum ben arkadaşlar. Yani ben sadece Tr Link sitesiyle link kısaltarak yapıyorum. Birçok site var. Yüzlerce site var link kısaltma sitesi. Ama kimisi parasını vermiyor, kimisi parasını bugün yatıracağım deyip sonra yatırıyor. Bir ton sıkıntılar arkadaşlar. Hiç uğraşmamanız için benden size %100 güvenli, %100 ödeme kanıtlı en güvendiğim link kısaltma sitesi tr.link sitesi arkadaşlar. Öncelikle trlink sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Üye oluyorsunuz. Açıklama kısmında linkini bırakacağım. Tıklayıp üye olabilirsiniz. Siz de kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz, sizden para istemiyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Sitenin mantığını size kısaca şöyle anlatayım arkadaşlar. Örnek veriyorum. Siteye üye oldunuz. Böyle bir panel karşınıza geliyor arkadaşlar. Üye oldunuz. Böyle bir panel karşınıza geldi. Burada link kısaltıyorsunuz arkadaşlar. Bakın https örnek.com var ya burası. Buraya örnek veriyorum. Neyi kısaltmak istiyorsunuz arkadaşlar? Öylesine yapalım. Google.com. Ben Google'ı kısalttım arkadaşlar. İsterseniz buradan bir isim verebilirsiniz linkinize. Onu da gösteririm. Çok kolay zaten. Google.com ben kısalttım. Google.com ne arkadaşlar? Film değil, spor değil. Oyun veya indirim olabilir. Ama bu da değil. Yetişkin içerik de değil. O yüzden diğeri seçiyorum. Yani linkiniz neyi anlam ediyorsa buradan onu seçin arkadaşlar. O önemli. Başka da önemli bir şey yok sitede. Daha sonra arkadaşlar buradan kısalttınız. Kısalt diyorum. Bakın. Linkim hemen kısaldı arkadaşlar. Linkimi kısalttım. Daha sonrasında örnek vermek için hemen şöyle buraya tıkladım arkadaşlar. Tarayıcıma yapıştırdım. Bakın linke girdiğimde 5 saniye süre veriyor. 5 saniye geri sayıyor arkadaşlar. Ondan sonra linke git var. Linke gide bir defa tıklıyorum ve burayı kapatıyorum arkadaşlar. İkinci defa tıkladığımda direkt kısalttığım link buraya geliyor arkadaşlar. Yok, bu kadar basit. Hemen bakalım. Tıkladık. Paramız gelmiş mi? Şu an ne kadar var? 53 TL 46 kuruşum var arkadaşlar. Yeniliyorum sayfayı. 53.69. Ya tabii benim şu an aktif linke tıklayanlarım olduğu için arkadaşlar bu normal. Hani şu an yükseldi burası. Ama tabii o tıkladığımız link de geldi. Bakın bir günde 61 TL, pardon iki günde 61 TL para kazanmışım arkadaşlar. Şu anda beni paylaştığım linklere tıklayan 13 anlık ziyaretçim var. Bugün 3162 tıklama yapmışım arkadaşlar. 16.98 GPM üzerinden 3000 tıklanmaya bana 53 TL para vermiş bugün. Yani bu GPM ne oluyor?
1000 kişi başına verdiği para arkadaşlar. Yani 1000 tıklanma başına verdiği para bu oluyor. 16.98. Şöyle tekrar yenileyim. Bakalım tıklayan olmuş mu? 3162 idi arkadaşlar. 3163 olmuş. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bu işin taktikleri var. Onların da videosunu çekeceğim. Nasıl para kazanabilirsiniz? Hepsini göstereceğim size arkadaşlar. Bu işin çok ince detayları var. Ya tabii ki şöyle bir şey var. Örnek veriyorum, arkadaşınıza bir video atacaksınız. Bir film atacaksınız, dizi atacaksınız. Hemen onu kopyalayın. Gelin bu siteyi buraya yapıştırın arkadaşlar, kısaltın. O linki arkadaşınıza atın. Arkadaşınız tıklasın, oradan da para kazanabilirsiniz. Mesela bu da olabilir. Yani ne istiyorsanız. Mesela sayfa işletiyorsunuzdur arkadaşlar. Sayfanızda mesela normal link paylaşmak yerine o linki buradan kısaltıp böyle paylaşın. Millet, millet tıklasın, siz de para kazanın. Ya tamamen zeka ve sosyal mühendislik adı altında çok güzel paralar kazanılabilir. Ve ben buradan arkadaşlar günlük 100, 150, 200 TL paralar kazanıyordum. Onları da şimdi göstereceğim size. Yani bu aralar çok yapmadığım için bugün 53 TL kazanmışım. Yine yeter, 53 TL güzel para. Bakın tekrar yenileyim şöyle. 3163 yani 3164 oldu. Param da artıyor. Toplam bakiyem 61 TL 66 kuruş. Bunu istersem şu an çekebilirim. Ve 30-40 saniye içerisinde arkadaşlar banka hesabıma geliyor para. Yani sizlere öyle olacak tabii ki. Banka ödemesi vardı. Banka ödemesini kaldırdılar arkadaşlar. Anlık olsun diye. Her hafta salı günü ödeme yapıyorlardı bankaya. Ama Papara hesabınız veya Bitcoin hesabınız falan varsa direkt anlık olarak 30-40 saniye içinde çekebiliyorsunuz. Bakın ben size önceki geçmiş kazandığı paraları da göstereyim. Buradan para çek kısmına geldim. Bakın arkadaşlar, burada benim kazandığım tüm paralar var. Bu da benim toplam kazandığım para bu site üzerinden. Yani Kasım ayından bu yana kazandığım toplam para 19.753 TL. Hayal değil, gerçek. Ben size fikir sunuyorum. Kayıt olun, yapın diyorum arkadaşlar. Çünkü kimse yanlış anlamasın. Devir teknoloji devri, devir internet devri. Nereden bir şeyler kaparsanız ileride onun ekmeğini yersiniz. Neyse bakalım, Kasım ayında 3000 TL kazanmışım. Aralık ayında 4300 TL kazanmışım. Ocak ayında 3,5 milyar. Şubat ayında yine aynı. Mart ayında tabi Şubat'tan sonra çok uğraşmadım arkadaşlar. Çok üstüne düşmedim. Hani diğer işlerim olduğu için çok uğraşamadım diyeyim açıkçası ama uğraşırsanız tabii ki bir asgari ücretin üstünde paralar kazanıyorsunuz. Tanıdığım insanlar var bu siteden aylık 10 milyar, 15.000 TL, 8.000 TL, 7.000 TL alan arkadaşlarım da var. Bunların da kanıtını size gösteririm arkadaşlar. Zaten burada en büyük kanıt benim şu an 19.753 TL para kazanmışım. İnanmayanlar için şöyle bir yenileyim siteyi. Gördüğünüz gibi. Tekrar yenileyim hatta inanmayanlar için. Gördüğünüz gibi. Burada da tüm kazançlarım var arkadaşlar. Mesela dün 50 TL çekmişim. Dünden önce 95 TL çekmişim. İlk 300 TL falan filan. Bakın şöyle ben gideyim.
Diyordum yani size günlük 100 TL kazanıyorum diye. Bakın arkadaşlar. 17 Aralık'ta 438 TL para çekmişim siteden. Sadece link kısaltıp paylaşarak. 17, 18, 19, 20, 21, 22. Sadece 5 gün içerisinde 666 TL daha kazanmışım. Bunu da çekmişim. Daha sonrasında 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 6 gün sonra bir 600 TL daha kazanmışım. 650 TL. Ondan sonra bir 550 TL. 200, 300, 400, 500. Böyle böyle gidiyor. Yani şu an uğraşsam aylık 2, 3, 4, 5, 10 milyara kadar para kazanabilirim ama uğraşmıyorum. Başka işlerim de olduğu için arkadaşlar. Başka yerden de kazançlarım olduğu için. Burayla da hiç uğraşmıyorum zaten. 2-3 tane taktiğim var. O taktikleri bir defa yapıyorum arkadaşlar. Haftada bir defa yapıyorum. Bana 2-3 hafta boyunca yetiyor. Hiçbir şey yapmadan da bana para kazandırıyor. Bakın şu an mevcut bakiyem 61 TL 78 kuruş. Zaten bu video bittikten sonra bunu da çekerim. Veya çekmem. Birikir burada arkadaşlar. Çok işime yaramadığı için. Neyse arkadaşlar. Açıklama kısmına sitenin linkini koyacağım. Siz de linki kısaltıp paylaşarak sosyal medyada olsun, Facebook'ta, Facebook gruplarında, YouTube videolarının altında veya ne bileyim aklınıza gelebilecek her yer, para kazanabileceğiniz sosyal medyada her yerde, her yerde bu paraları kazanmanız mümkün. Ben de sizin gibiydim. Ben de ya bırak böyle para kazanılır mı falan diyordum ama kazanılıyor. Bakın 19.000 TL para kazanmışım şahsen toplam ben Kasım ayından bu yana arkadaşlar. Hala da kazanmaya devam ediyorum. Bakın 61.78 diye bakalım yükselmiş mi? 61.87 kuruş olmuş. Bu kadar basit arkadaşlar. Linkinizi kısaltıyorsunuz. Sosyal medyada aklınıza gelebilecek her yerde. Twitter, Telegram, Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram falan filan her yerde kısaltın, paylaşın, paranızı kazanın arkadaşlar. Ben nasıl çok linkime tıklatacağım, ben nasıl çok tıklanma alabilirim videoları istiyorsanız bunun da detaylı açıklamalı videolarını Param Olsun YouTube kanalında paylaşacağım arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınızda sorular varsa bana Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Tüm sorularınızı cevaplarım. Bu videonun altına da aklınıza takılanları yazın. Tek tek hepsini cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.